Herkese selam arkadaşlar, ben Emre, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Karataş Tarımcılık'ta tarım aletlerini incelemeye geldim. Ee, şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Evet, öncelikle şurada baskı yaylı tillerlerimizden bahsedeyim. Karataş marka, Karaova yapımı yirmi yedili baskı yaylı tillerimiz. Taşlı arazilerde aslında bayağı işinizi göreceğini düşünüyorum. En azından tillere ve traktörünüze zarar verecek bir durum yok baskı yaylar sayesinde. Burada da yine e, Karataş marka B K S yapımı on yedi ayaklı üç sıralı tillerimiz mevcut. Şu şekilde. Bu halk arasında döşemen diye geçer. Bunlar ikilemelerde ya da kaba topraklı yerlerde kullanabileceğiniz aletler. Hani ilk sürümde olsun, kaba sürümlerde olsun kullanabilirsiniz. Arka tarafta da yine üç sıralı on yedi ayaklı tillerimiz. Burada Alpler marka tekli dip kazanımız mevcut. Şu şekilde göstereyim. Burada dip kazanımızın derinliğini ayarlayabileceğimiz yine bölümler. Arka, altında, arkasında bir topuz. Gayet ağır bir topuz. Ki giderken alt tarafta kanal açarak toprağın drenajını arttırmak amacında. Burada da yine Karataş marka bir tesviye küreğimiz var. iki yirmi iç genişliğine sahip. Gördüğünüz gibi gayet etli bir profili var. Gayet ağır olacağını düşünüyorum. İyi iş, işlem sağlar ağır olması. Burada da yine B K S marka Karataş Tarımcılık ile satılan on dokuz ayaklı üç sıralı tillerimiz. Bir de bunların yazıyor bakın, önerilen beygir gücü mesela beş yüz yetmiş kilogram yüz kırk beygir bir motor için öneriliyor. Tabi toprak yapınıza göre değişebilir. Bizim bu Balıkesir çevreleri için bu öneriliyor. Bakın bu da e, ağırlığı dört yüz beş kilogram. Yani doksan beygir bir motor önerilebilir. Aslında buralarda. Bu ağır tip biraz daha buna göre. O yüzden buna yüz kırk beygir bir motor önermiş marka. Şöyle gezelim tarım aletlerini yavaş yavaş. Bu arada yine bir adet kepçemiz mevcut. Pistonlu. Tek pistonlu tabii ki. Şöyle yavaş yavaş gezelim ekipmanlarımızı. Burada yine Alplerin e, eski tip pullukları var. iki bin on yedi model aslında. beş yüz yirmi beş kilogram bir ağırlığı var pulluğumuzun. Dörtlü. Kaç numara? Bir de ona bakalım.
dört ile on iki numara bir pulluğumuz. Şöyle. Burada yine derinlik için tekerimiz mevcut. Bu pulluğumuz da yine dört ile on iki numara. Alplerin yapımı. Isıl işlemli pulluklar. Şöyle aslında yenilerine doğru geçelim yavaş yavaş. Burada da yine dörtlü bir pulluğumuz mevcut. dört ile on iki numara. iki bin yirmi bir model. beş yüz yirmi bir kilogram bir ağırlığı mevcut. Isıl işlemli. Gördüğünüz gayet güzel pulluklar Alplerin. Ağırlığı da gayet yerinde. Toprağa işlemenize gayet faydalı olacaktır. Bu yan tarafındaki beş ile on numara standart pulluğumuz. Onun hemen kilogramına bakalım. altı yüz on kilogram bir ağırlığı var. Güzel yanı kurt ağzı hidrolik sisteme sahip traktörlerinizde aslında avantajlı bir e, takma üç nokta askı sistemi mevcut. Şöyle devam edelim. Burada yine bir pulluğumuz mevcut. beş ile on numara. Az öncekiyle aynı. Burası bayağı bildiğiniz e, makine parkı. Gayet geniş büyük bir yer. Buradaki döşemenlerimize geçelim. on beşli B K S marka. E, buna da seksen beş ila yüz beygir arası öneriliyor. on beşli. Yani bizim doksanlık T D doksan için gayet uygun. üç sıralı. Şöyle etrafında gezeyim. Genelde hep on beşli döşemen tercih ediliyor bizim bölgemizde. Çeltik eken çiftçilerimiz için. Genelde Türkiye ortalaması yetmiş beş beygir baz alınarak yapılıyor. Yani traktör ortalaması yetmiş beş beygir olarak baz alınıyor Türkiye ortalaması. Burada da on üçlü. E, dört yüz otuz kilogram yetmiş beş ila seksen beş beygir traktörler için öneriliyor. Burada yine az önce gördüğünüz gibi baskı yaylı Karova marka e, tillerimiz mevcut. yirmi dokuz ayak. Bunun da dokuz yüz kilogram bir ağırlığı yine mevcut. Bayağı ağır. Az önceki gördüğünüz gibi yirmi yedi ayak. Buna da bir yüz elli beygir motor önerilebilir aslında. Baskı yaylı. Gayet taşlık arazi için uygun makine. Şurada arkada bir tane katlanır yaylı var. O tillerimize doğru gidelim. Ondan önce şuradaki baskı yaylıları çekeyim size. Burada Karova marka karataş yapımı yine tillerimiz mevcut. dört yüz beş kilogram bir ağırlığı var. yirmi yedili baskı yaylı. Buradakiler biraz daha büyük. yirmi yedili, yirmi yedili. Hep yirmi yedi ayaklı buradakiler. Şuradaki karşıdakiler yirmi beş ayaklı.
Bir de şu arka taraftaki katlanabilir olan tillerimize bir gidelim. Burası gördüğünüz gibi fuar alanı gibi bir yer. Bu aletlerin, makinelerin fiyatlarını yine Karataş Tarımcılık'tan ulaşarak e, sorgulayabilirsiniz. Biliyorsunuz günden güne fiyatlar değişebiliyor. Şu şekilde gayet geniş bir makine parkı var. Evet, katlanabilir tillerimizin yanına geldik. O bayağı arkada kalmış. Bakın bayağı büyük bir tiller aslında. Şunu da hemen teknik özelliklerine bakalım. Bu kırk ayaklı e, Karaova yapımı yine. sekiz yüz doksan kilogram bir ağırlığı var. Bayağı ağır bir makine aslında. Bakın şöyle göstereyim, bayağı heybetli yani. Çift pistonlu ki böyle bir profili kaldırmak ancak çift pistonlu bir şekilde olur yani. Bayağı büyük makine. Burada dokuz kollu helikopterlerimiz mevcut. Bakalım özelliklerine. Karataş dokuz kollu, üç buçuk iş genişliğine sahip. Genelde bu dokuz kollu tercih ediliyor zaten bu bölgede kullanıcılar. dokuz kollu helikopter, ot toplama, tırmığı tercih ediyorlar. Şöyle göstereyim. Burada da Karataş marka çayır makinelerimiz mevcut. Tamburlu çayır makineleri. bir altmış beş iş genişliğine sahip. beş yüz kırk D bölü dakikada çalışabilen çayır makineleri mevcut. Bu makineler çalış-, çalışırken uyulması gereken kurallardan bir tanesi, makine çalışırken asla yanına yaklaşmayın. Dehşet derecede taş atıyor. yüz altmış beşlik tamburlu çayır makinesi gördüğünüz gibi.
Burada Karataş marka tek disk altı yüz kilogramlık, pardon altı yüz litrelik gübre savurmaları mevcut. Çift pistonlu. Hem açıp hem kapayan yani. Gördüğünüz gibi bence gayet güzel olmuş. Hani iş traktörünü inmeden işlerinizi yapabilirsiniz. yüz otuz kilogram bir saf ağırlığı var makinemizin. Şaftını kendi içinde veriliyor. Bakın hem süzgecimiz var bir tane. Hem de içeride ee, pervane sistemi şu şekilde yani. Gübreyi savururken faydalı olur. Bu tarafa doğru artık makinelerimiz değişiyor, gelişiyor. altı yüzlük genelde ya da sekiz yüzlük tercih ediliyor bizim bölgemizde. Çeltik işi yapanlar için bin bin iki yüz arası uygun oluyor. Ama hububattır, ayçiçeğidir, mısırdır gibi kullanan çiftçilerimiz genelde altı yüzlük ya da sekiz yüzlük tercih ediyorlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Karataş Tarım'da e, tarım aletlerini incelemeye çalıştım sizlere. Gübre savurmadan e, tillerlerine kadar. Umarım keyifli izlersiniz. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi, videomu da beğenmeyi unutmayınız.